Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle çok güzel bir model yapacağız. Şöyle orta kalınlıkta güzel gri bir ip seçtim ben. Modelim için dört numara şiş kullanacağım. Modelimin ilmek kat sayısı beş ve beşin katları artı üç tane de ilmek yapacağım. Şöyle hemen modelime zaman kaybetmeden başlayacağım. Şişime ilmeklerimi yapayım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenizde paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bunlar benim için çok değerli destekler. Şimdi ben modeli anlatabileceğim kadar ilmeklerimi yapıp hazırlığımı yapıp geliyorum. Evet, ben modelimi anlatabileceğim kadar şişlerime ilmek yaptım ve biraz da lastik uygulaması yaptım. Şimdi hemen modelin yapım aşamasına geçiyorum. Herkese kolay gelsin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ilmek ters örüyorum. Şişimi ilmeğime taktım. Bir tane düz ilmek aldım. Aynı ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. İki tane ters örüyorum. Yine bir ilmeğime batıp bir ilmek aldım. Aynı ilmeğe tekrar batıp bir ilmek daha aldım. Burası böyle bir model. Bir tane ters ördüm. Bir tane ilmeğime düz batıp bir ilmek aldım. Aynı ilmeğe tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. Yani arttırma yaptım arkadaşlar burada. İki tane ilmeği ters ördüm. Tekrar ilmeğime battım, bir düz ilmek aldım. Aynı ilmeğe batıp bir düz ilmek daha aldım. Bir tane ters ördüm. Şimdi burada ilmeğe batıp bir düz ilmek alıp tekrar batıp bir düz ilmek alıp böyle iki tane ilmek yapıyorum. Siz ama isterseniz bunu batıp böyle şişinizin başına iki kere dolayıp böyle de alabilirsiniz. İki tane ters örüyorum. İlmeğime batıp bir düz ilmek aldım. Tekrar batıp bir düz ilmek daha aldım. Artırmamı yaptım. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modelin birinci sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alarak bu artırdığım ilmeği açıp sağ şişime örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İlmeğimi açarak sağ şişime aldım. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi açarak sağ şişime aldım. İki tane düz ördüm.
İlmeğimi açarak sağ şişime aldım. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi açarak sağ şişime aldım. İki tane düz ördüm. İlmeğimi açarak sağ şişime aldım. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modelimin ikinci sıra arka yüzünü bu şekilde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Örmeden aldığım ilmekleri de yine örmeden alacağım. Bir tane ters örüyorum. İpim karşı tarafta. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. İpi kendimden tarafa alarak iki tane ters örüyorum. İpi karşı tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. İki tane ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. İki tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. Bir tane ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modelin dördüncü sıra ön yüzünü bu şekilde tamamladım. Beşinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği yine sağ şişime örmeden aldım. İpi karşı tarafa geçiriyorum. İki tane düz ördüm. İpimi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği yine örmeden alıyorum. İpi karşı tarafa geçirdim. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi örmeden aldım. İki tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. İki tane düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ve kenar ilmeğimi bu şekilde örerek aldım. Modelimin dördüncü sıra arka yüzünü tamamladım. Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Şimdi önümde dört tane ilmek var. Başlardaki ilmekler gördüğünüz gibi örmeden alınmış ilmekler. Şimdi bununla bunun yerine değiştireceğim. Yani iki ilmeğe şişimi taktım. Örmeden aldığım ilmeği şöyle içeriye doğru alıyorum. Diğerini de arkadan alıp şişimin başına takıyorum. Bir tane bunu düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği şöyle düzeltiyorum. Bir tane de onu düz örüyorum. Bir ters, bir tane de örmeden aldığım ilmek var. Bunu da ortaya getireceğim arkadaşlar. Şöyle arkadan ortadaki ilmeği aldım. Önden de örmeden aldığım ilmeği getirip bu ortaya taktım. İkisini de düz ördüm.
İki ilmeğimi de içeriye doğru A şeklinde aldım arkadaşlar. Arada bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Tekrar dört tane ilmeğim var. Bunları içe getireceğim. Şöyle şişimi takıyorum. Dıştaki örmeden aldığım ilmeği önden aldım. Ortadaki ilmeği arkadan alıp şişimin başına taktım. İkisini de düz örüyorum. Yalnız bu ilmeğin düzgün durmasına dikkat edin arkadaşlar. Yoksa çirkin olur. Bu iki ilmeğin de şimdi hemen yerini değiştiriyorum. Örmeden aldığım ilmeği ortaya getirdim. İkisini de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Arada bir tane ters ilmeğim var, onu ördüm. Yine bunların yerlerini değiştireceğim. Önümdeki örmeden aldığım ilmekle yanındaki ilmeğin yerlerini değiştiriyorum. Önden örmeden aldığım ilmeği alıyorum. Arkadan da ortadaki ilmeği alıp şişimin başına taktım. İkisini düz örüyorum. Bakın bu dönük oldu gördüğünüz gibi. Böyle olmasın arkadaşlar. Düzeltelim şöyle. Evet. Ve bu iki ilmeğin de yerlerini değiştiriyorum. Örmeden aldığım ilmeği ortaya getirdim. Şişimin başına taktım. İkisini de ayrı ayrı düz olarak ördüm. Ara ilmeğimi ters, kenar ilmeğimi de düz ördüm. Modelimin beşinci sıra ön yüzünde modelimin şeklini verdim. Modelimin altıncı ve son sırasındayım. Burada tüm ilmeklerimi bir sıra boyunca ters olarak öreceğim. Başka da hiçbir işlem yapmayacağım arkadaşlar. Modeli bu sırayla birlikte dediğim gibi bir kez kurmuş oluyorum. Ama ikinci kez kuracağım. Acemi arkadaşlarımın çok daha rahat anlayacağı bir şekilde. Yani ikinciyi de ördüklerinde artık elleri alışmış olacak. Şöyle bir sıra boyunca tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Başka hiçbir işlem yapmıyorum. Modeli bir kez kurdum. Şimdi ikinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İkinci modelin birinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Önümde dört tane ilmeğim var. Birincisine batıyorum. İki kez şişimin başına ilmeği dolayıp alıyorum. İki tane ters örüyorum. Dördüncü ilmeğime batıyorum. İki kez şişimin başına doluyorum ve artırmamı yapıyorum. Beş ilmeğimi tamamladım. Arada bir tane ters ördüm. Önümdeki dört tane ilmeğin birincisine batıp iki kez şişimin başına ilmeğimi dolayıp alıyorum. İki tane ters örüyorum.
Ve diğer ilmeğime batıyorum. İki kez şişimin başına ilmeğimi dolayıp alıyorum. Bir tane aradaki ilmeği ters ördüm. Düz ilmeğime batıyorum. İki kez şişimin başına doladım. Arttırmamı yaptım. İki tane ters örüyorum. Ve diğer ilmeğime batıp iki kez şişimin başına ipimi doladım. Artırmamı yaptım. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz aldım. İkinci modelin birinci sıra ön yüzünü tamamladım. İkinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıp arttırdığım ilmeği açarak sağ şişime alıyorum. İki tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Arttırdığım ilmeği açarak sağ şişime alıyorum. Bir tane düz ördüm. İlmeğimi açıp sağ şişime geçirdim. İki tane düz ördüm. İlmeği açıp sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. İlmeği açıp sağ şişime geçirdim. İki tane düz ördüm. İlmeği açıp sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters aldım. Modeli ikinci sıra arka yüzde tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. İkinci modelin. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden sağ şişime geçirdim. İki tane ilmeği ters ördüm. İpi karşı tarafa geçirerek örmeden aldığım ilmeği yine örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. İki tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine sağ şişime örmeden geçirdim. İki tane ters ördüm. Örmeden aldığım ilmeği yine sağ şişime örmeden geçirdim. Son ilmeğimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz aldım. Modeli üçüncü sıra ön yüzde tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği yine sağ şişime örmeden aldım. İki tane düz ördüm. İpi kendimden tarafa alıp örmeden aldığım ilmeği sağ şişime geçirdim. Bir tane düz ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar düz olan ilmeklerimi düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alarak örmeden aldığım ilmeği sağ şişime tekrar örmeden alıyorum. İpi sonra karşı tarafa geçirerek düz ilmeklerimi örüyorum. Sıra sonuna kadar modelin arka yüzünde ilmeklerimi bu şekilde dördüncü sırada örüyorum.
Beşinci sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir tane ilmeğim var, ara ilmeğim, ters ördüm. Önümde dört tane ilmeğim var. Örmeden aldığım ilmeğim ve bir ters ilmeğim. Bunların yerini değiştiriyorum. Bunu önden sola alacağım. Şişime ilmeklerimi taktım. Şöyle yerlerini değiştirdim. İkisini ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Ve bu örmeden aldığım ilmekle ters ilmeğin de yerini değiştireceğim. Ortadaki ilmeği şöyle arkadan alıyorum. Önden de örmeden aldığım ilmeği alıyorum. Ve ikisini ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Arada bir ters ilmeğim var. Onu ters ördüm. Tekrar bu dört ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Örmeden aldığım ilmeği önden alıyorum. Arkadan da diğer ters olan ilmeği alıp başa taktım. İkisini ayrı ayrı düz olarak ördüm. Diğer ters ilmeğimle örmeden aldığım ilmeği şöyle yerlerine değiştiriyorum. İkisini de ayrı ayrı düz olarak örüyorum. Ara ilmeğim bir tane ters. Tekrar bu dört ilmekte de aynı şekilde ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. İkisini de ayrı ayrı düz olarak ördüm. Son iki ilmeğimin yerlerini de şu şekilde değiştirdim. Arkadan ortadaki ilmeği aldım. Önden de örmeden aldığım ilmeği aldım. Ve ikisini de ayrı ayrı düz olarak ördüm. Bir tane ara ilmeğim ters, kenar ilmeğimi düz aldım. Modelimin beşinci sıra ön yüzünü tamamladım. altıncı sıra arka yüzdeyim. Burada tüm ilmekleri bir sıra boyunca ters olarak öreceğim. Başka da bir işlem yapmayacağım ve bu sırayla birlikte modeli iki kez kurmuş oldum arkadaşlar. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyebilirsiniz. Modeli örerken lütfen durdurarak izleyin. iki üç ilmekte bir, iki üç ilmekte bir e, durdurun modeli, e, daha iyi öreceksiniz. Bir de videolarımızı sonuna kadar izlerseniz arkadaşlar modeli bizim gibi mutlaka öreceksiniz. E, modelim ilerledikçe bu şekilde görünecek. Daha büyük bir parçada ördüm. Şöyle e, gördüğünüz gibi yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde çok güzel uyacak, çok şahane duracak bir model. Erkek örgülerine de uygundur. Onu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek battaniyeleri falan da yapabilirsiniz. Atkılar, bereler, hırkalar, kazaklar, süveterler, bluzlar, ne isterseniz örebileceğiniz çok güzel bir model.
Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Bunlar benim için çok güzel destekler ve destek verdiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Ee, kanalımız çok güzel gidiyor. Dediğim gibi çok teşekkür ederim destekleriniz için. Çok sağ olun. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.